Herkese iyi günler. Ankara 2. Altılısı için birlikteyiz arkadaşlar. Altının ilk ayağında 4 numaralı Shift Maiden muhtemelen yarışı kazanacaktır. 1 numaralı Always Lucky çok ciddi rakip gözüküyor. Geniş kupon yapıyorsanız bu iki ismi birlikte değerlendirelim. Altının ikinci ayağında 3 numaralı Verda Vela muhtemelen yarışı kazanacak, alternatif tek olarak önereceğim. Ama benim takip ettiğim iki tane isim var. Ben mutlaka kuponuma yazacağım. 13 numaralı Miss Cordelia ve 14 numaralı Best of Margaret bunlar. Ama muhtemelen 3 numaralı Verda Vela yarışı kazanacak arkadaşlar. Altının 3. ayağında 2 numaralı Up the Hero yarışı kazanacaktır. At yazmak isteyen, geniş kupon yapan arkadaşlara ilk önerim 4 Native Talent, 1 numaralı Noe Princess ve 5 numaralı Etsuko olacak. Altının 4. ayağında 4 numaralı Çelik Kalkan ve 3 numaralı Ateşimi birlikte değerlendireceğim ben. Altının 5. ayağında 3 numaralı Iguazu Falls, 4 numaralı King Batur, 2 numaralı Brenda Rende ve 1 numaralı Sharp Knife benim sıralamam. Altının son ayağında 2 numaralı Another Banger ve 8 numaralı Royal Hero birlikte değerlendirelim. Hepinize bol şanslar diliyorum.